Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar doğru kapıyı yanlış kapıyı seçersen ölürsün çekiyoruz ve yanımda Berkay var arkadaşlar. Hoş geldin kanka. Bu arada kanka senin yüzünden basınca bastım ya.
Hoş bulduk kanka.
Kanka aynen, inşallah görünmemiştir.
Bir dakika, buna mı bastın?
Bu arada arkadaşlar videoyu da beğenmeyi, kanalıma da değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani Berkay'ı istiyordunuz. Berkay hoş geldin kanka. Seni hep istiyorlardı. Neyse, ne düşünüyorsun?
Kanka aynen hoş bulduk. Benim de gözlerim yollardaydı zaten. Bakalım.
Vay be kanka.
Bir tane videoya karşınızdayız. Bakalım ne olacak.
Kanka sen Game Mode 1'e geç. Bu arada şöyle bir hemen acıkıyoruz. Kanka sen Game Mode buraya geç.
Aynen.
Arkadaşlar Berkay ölünce çok fena lag girdiğinden dolayı biz de böyle bir önlem aldık. Kanka at bakayım. Yeter yeter yeter. Bir tane yeter bana kanka.
Tamam.
Al şunu. Tamam şimdi arkadaşlar başlıyoruz ve soruların çoğu da arkadaşlar hayvanlarla ilgili olacak. Yani o yüzden bak.
Video like atmayı unutmayın.
<laughs> Kanka en heyecanlı hayvan.
<laughs> Çok değişik gerek.
Kanka şuradan başlayayım.
Kanka en heyecanlı hayvan.
Kanka
Şimdi buradaki heyecan şaşırtmalı soru falan mı? Anlamadım.
ay bilmiyorum kanka. Baykuşlar diyor, ayılar diyor. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok diyor kanka. Sen ne diyorsun? Kanka sen bence kanka bence yok ya.
Kanka vallahi bu hayatın heyecanı var mı ya?
Sen ne düşünüyorsun kanka?
Bence de yok. Hop işte bu.
Hop hadi girdik. Arkadaşlar çok kolay oldu yani. Onlar bizi zorlamaz. Şimdi kanka ilk başta soruyu okuyalım.
Aynen bunlar kolay.
Hangi hayvan?
Kanka bir şey diyeceğim.
Efendim?
Direkt ben şu elmas blokları kırıp ben zengin olup kaçsam olur mu?
Yok kanka yok. Sen zengin olma. Sen çünkü zengin olunca kanka bayağı değişiyorsun. Arkadaşlar zengin bir bulamadı yani zengin ve fakirde. Bu arada Berkay'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Sağ üst kartlarda var. Kanka artık ne yapacaksın?
Kanka artık bilmiyorum ya, yolumuzu bulacağız artık.
<laughs> Arkadaşlar sizler de yani videoyu beğenmediyseniz hala beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Yani 50.000 aboneye doğru da gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hangi hayvan renk kördür kanka? Hangi hayvan renk kördür?
Aa kanka bunu biliyordum, bekle bak. Kaplan değil, timsah değil. Bekle. Ha bir dakika. Dur lan.
Balinalar var.
Kanka köpekler renk körü diye biliyorum ben.
Kanka bilmiyorum ki. Köpekler var mı? Yok kanka.
O zaman bak balina bence değildi.
Kanka ben kaplanlar diyorum. İlk bir sen bekle bir. Ben kaplanlar diyorum. Kanka gireyim mi?
Kanka sen bir dene bakalım.
Hop girdik arkadaşlar ama öldük yani. Şöyle bir kanka hayır kanka söndür.
Kanka yanlış mıymış?
<laughs> Kanka su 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 su.
Dur su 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 al.
Kanka ölmedim ölmedim tamam. Kanka obsidyen <laughs> yaptım bu iğrenç arenayı. <laughs> Kanka ne yaptın?
Kanka <laughs> dur.
Kanka iğrenç oldu ya. Kapat şunu kanka.
Oğlum kapanmıyor lan. Ha kapan.
Tamam kapan kapan kapan.
Lan bu ne? Ha, tamam.
Tamam. Bu arada kanka time set'te çekeyim şöyle bir hemen.
Hı, okey.
Tamam arkadaşlar yanlış bildik. Berkay da arenayı yok etti.
Bak kaplan değilse o zaman timsahdır çünkü geriye başka bir şey kalmıyor aynen.
Aynen arkadaşlar geriye başka bir şey kalmıyor. Olan yanlışlıkla lavda yanıyordum bu arada. Kanka şimdi lan dur lan dur.
Yanlışlıkla bastım kanka bu arada.
Kanka inşallah görmedin. Hangi hayvanın kanı mavi renktir kanka?
Aa bunu biliyorum. Akrepti sanırım. Akrep var mı seçeneklerde?
Akrep.
Kanka akrepse ıstakoz. Yani en fazla akrep ben...
Aynen, aynen aynı mantık oluyor herhalde.
Arkadaşlar direkt geçiyoruz. Kanka geçeyim mi?
<laughs> Kanka bekle dur, biraz daha düşünme hakkımı kullanacağım ben.
Kanka hadi bakayım, düşün bakayım. Düş lan, düş lan. Hadi bakayım düş lan kanka benim, düş lan.
Kanka dur. Maymunlarınki normal kırmızı. Onu biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs> Çok öldürdün sanki.
Kanka yılanlarınki kırmızı değildi sanki ama mavi de değildi. Böyle sarı olabilir mi?
Kanka bir satanist olsa bilirdi aslında, biliyor musun? Hayvanları öldürüyorlar.
<laughs> Aynen olabilirdi ama biz satanist değiliz kanka. O zaman ıstakoz diyorum ben. Hop işte bu.
Kanka ben de ıstakoz diyorum ya, işte bu. Kanka bu da boş bir kapı yani, buradan direkt geçiyoruz. Şimdi kanka.
Burası ara bölüm, tamam.
Aynen.
Vay, kırmızı oldu.
Hangi hayvanın 3 kaşı vardır diyor kanka.
Ciddi misin?
Kanka böyle bir hayvan var mı? Bu arada arkadaşlar biz hazırlamadık yani bu soruları. Biz yani kanka kim hazırladı? Tahmin et.
Kanka kim hazırlamış?
Kanka bunu Caner hazırladı. Senin yanındaki Caner yok mu? O hazırladı kanka. Ne düşünüyorsun Caner hakkında?
<laughs>
<laughs> Tamam tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Şimdi hangi hayvanın üç kaşı vardır diyor arkadaşlar. Ben
Kanka 3-5 yılda bir hayvan var mı ya?
kanka örümcek korkmadım.
Örümcek. Korkma. Aa, korkma.
Kanka korktun mu? Yılan korktun mu?
Oğlum bunu niye yazdın Caner ya? Allah belanı versin Caner.
<laughs> Caner ne yapıyorsun Caner ya valla. Efsane adam ya.
Kanka bak, pandaların 3 taşı yoktur bence.
Kanka ben panda diyorum. Kanka aa, yok ben panda diyorum.
Onlar iki kaşlı. De bakayım. Bence deve ama.
Kanka birlikte girelim mi? Birlikte girelim mi? Dur hatta ben ne olur ne olmaz Berkay'ı şöyle bir kopyalayayım.
Tamam hadi. Bence deve.
Tamam arkadaşlar giriyoruz kanka. Sen deveye gir o zaman. Ben şeye giriyorum. Sen örümcek'e gir istersen.
Tamam. 1, 2, 3.
2 3. Kanka yok yok yok, bu yanlışlık.
Kanka.
Kanka bir dakika, deveymiş deveymiş. Tamam anladık, deveymiş arkadaşlar. Kanka arenayı yine bok. <laughs> Kanka ya. Şimdi deve diye gir kanka, hadi bakayım, otomatik girdik.
Güzel, tamam.
Ya ne kadar akıllı bir adam ya.
Aynen.
Şimdi hangi hayvan renk körüdür?
Kanka bak. Deve.
Bunu yapmış mıydık?
Bunu yapmıştık. Ama herhalde bir tane daha var.
Aynen arkadaşlar bir tane daha var galiba. Ben arkadaşlar yarasa...
Hmm.
Kanka sen yarasaya gir çünkü yarasalar ışık görünce şey oluyordu. Ben de yunuslar diyorum.
Kanka yarasalar direktmen renk kör değil, direkt kör. Onlar şey yapıyor.
Hmm.
Duyduklarıyla yönlerini buluyordu galiba.
O ben yunuslar diyorum kanka. Yani hatta aynen bunun bir hikayesi vardı. Arkadaşlar yunuslar yunuslar. Aynen bunun bir şeyi vardı aynen.
Yunuslar değil mi?
Kur'an'da geçiyordu galiba arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam.
Anı
Tam hatırlamıyor olabilirim. Bu arada dediğim gibi hala burayı izleyen varsa da like atmadıysa da arkadaşlar ayıp etmesi yani bir Tamam susar.
tam şu saniye. Yorumlar ne yazsınlar?
Kanka yorumlara ne yazsınlar diyor musun? Yorumlara ne yazsınlar ya? Ben de bilmiyorum arkadaşlar, yazın bir şeyler.
Kanka renk körü yazsınlar.
Yok yok. Ne yazsınlar? Patates yazsınlar. Arkadaşlar şöyle izleyene kadar patates yazmayı unutmayın. Şimdi en iyi YouTuber kim?
Aynen.
En iyi YouTuber kim?
Kanka ben bu cevabı biliyorum, biliyor musun?
Kanka, aa bir dakika, burada Gürol Çalışkan var kanka burada.
Şu olabilir.
Bö. Gürol'a da bu arada arkadaşlar selamlar.
Gürol Çalışkan.
Selamlar bö.
Evet, Gürol'a buradan selam.
<laughs> Bö reis ya. Ben kanka kusursuz diyorum ya.
Kanka ben gel gel. Ama yanarsın bak, gel şuradan gel, yanma.
Kanka ben kusursuz. Aa arkadaşlar iki tane hatta 3 seçenekte doğruymuş arkadaşlar.
Aa, üçü de doğruymuş.
<laughs> Şimdi kanka. En fazla aboneye sahip YouTuber diyor. Kanka bu direkt ben yok muyum orada ya? Atari kafam.
Ya kanka herhalde bizi elemişler ya direkt ben şıkkı.
Kanka benim en sevdiğim ikinci Minecraft kanalı kimdir?
Çok kolay olur.
Sen dışında yani, sen birincisi reis.
Ha, senin dışında, benim dışında.
Aynen. Kim kanka? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hemen bir düşüneyim, hemen bir düşüneyim.
Yani bu kimdir kanka?
Kanka kategorisini söyle, ne çekiyor? Ya Minecraft
Kanka Minecraft çekiyorum. Minecraft olarak en fazla sevdiğim ikinci kanal.
yani yok. Minecraft'ta ne çekiyor onu söyle çünkü bayağı var.
Kanka bu iki tane seçenek arasında düşün. Sen biliyorsun.
Ha, bunlardan ikisinden biri mi?
Evet.
Mavi slime'dır.
Evet kanka, mavi slime ama Atari Kafayı da seviyorum kanka tabii ki de.
Yani aynen değil tabii.
En fazla YouTuber'a aboneye sahip olan bireysel kanalda arkadaşlar Enes Batur tabii ki de.
Enes Batur abi.
Geri bakayım kanka. Filmi de güzeldi.
Aynen sevdim.
Şimdi kanka dünyada en fazla izlenilen, yani YouTube üzerinden en fazla izlenen oyun hangisi diye.
Şimdi CSGO demek isterdim ama GTA 5 demek isterdim ama
Kanka GTA 5 olamaz ama Minecraft olabilir. Kanka bitti.
bir %90 Minecraft olabilir ve kanka burada da bir tuzak var.
Bitti kanka map'imiz. Kanka şuraya bir atla diyeceğim de. Aynen.
Tuzak yapmışlar buraya.
Kanka
Ve evet. Kanka buraya gösterir misin?
ve bitti arkadaşlar.
Bu ne abi?
Arkadaşlar bitti, finish end. Böyle yazdım. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gel bakayım Berkay yanıma.
Kanka gel şöyle yukarıda bitirelim ya.
Arkadaşlar yukarıda bitirelim arkadaşlar. Şöyle neredesin? Arkadaşlar bakın hepsine vallahi ben uğraşmadım. Ben uğraştım desem ya, map'i ben yaptım ama soruları Caner yaptı. Caner'le birlikte hazırladık. Arkadaşımız o da oluyor. Hadi kanka video bitirelim.
Aynen. Aynen hadi bitir kanka.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.